Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalda hatırladığım seri olan Super Mario altmış dört serisinin ikinci bölümünü.
Evet, Mario girişi yaptı arkadaşlar sizin için gördüğünüz üzere. Kesinlikle benim sesim değildi o. Ben böyle bir ses çıkarmam bir kere. Evet, ilk bölümde ne yaptım, ne yaptık diye hatırlıyorsanız ve ilk bölümü izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. İlk bölümde şurada ya duvara tosladım. Bir kere daha tosladım. Üç, oğlum ne oluyor? Şuradaki yıldızın üzeri sayı olmayan yıldızlı kapıyı ee, birisi bana Türkçe öğretebilir mi? Mario konuşsun bence ya. Yıldızı ama üstünde sayı olmayan yıldızlı bir kapı. Yani bu oyunun ilk bölümü olan bölümü oynamış. Bütün bu yıldızları, o bölümdeki bütün yıldızları toplamadık ama ee, onları ileride toplayacağım. Çünkü ileride toplarsak daha kolay olur. Burada Worms Fortress adındaki bölümdeki yıldızları toplayacağım. Merhaba ve Lucky Top... Evet, neyse çok da önemli değil. Şimdi her bölümde şöyle bir olay vardı. yüz coin toplarsak ekstradan bir yıldız alıyorduk. Yani, yani ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Sen nereden çıktın? Ya ekstradan yıldız derken oyunu bitirmek için lazım tabii o yıldızların hepsi ama bu arada kamerayı... Oha dur lan, sakin. Oh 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 speedrun. İlk olarak bu bölümde de bir boss'umuz var. O boss'u şey yapalım da şu kamerayı biraz sabit. Şöyle bir geldik, tamam. Şöyle duralım bu sefer. Şarkı niye değişti lan? Yanımızdaki uyuyor diyor galiba, nini çalıyordu da ben buradan bir kere daha düşersem ee, hiçbir şey olmayacak. <laughs> Galiba geçiyorum. Oo! İşte bu man. İşte bu. Ben bu gazla bu adamı döverim. Sen şöyle dövülüyorsun. Böyle. Sonra eh. Ben bu gazla bu adamı döverim dedim ama. Seni de mi döveyim? Neyse, işim gücüm var ya. İşim gücümü yapamıyorum ama şu an. Merhaba dostum. Büyük adam. Ulan ilk bölüm dublaj yapmıştım da bu bölüm yapar mıyım bilmiyorum.
Bu beni çok kızdırıyor. Evlerinizi, kalelerinizi biz inşa ediyoruz. Yollarınızı biz yapıyoruz. Ama siz hala üzerimizden geçiyorsunuz. Peki teşekkür ediyorsunuz mu? Hayır. Pekala. Ayağını üzerime süremeyeceksin. Sanırım seni sadece eğlence için ezeceğim.
O adam bayağı sinirlenmiş yalnız. Galiba biraz ciddi.
Bununla ilgili bir sorunun var mı? Sadece beni dövmeye çalış seni korkak. Ha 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 ha.
Aşırı cringe oldum şu an.
Aynen. Oha dur uçtum. Lan düşme. Baştan başlamayacak değil mi? Son canıydı çünkü o. Hayır. Çok sinirlendim şu an. Gel gel. Hı, hı. Aa!
Hayır, yine parçalandı. Sonuçta ben sadece bir kaldırım taşıyım. Burada kelime oyunu olduğu için çeviremiyorum. Sen kazandın. Bunu al.
Evet evet evet. Konuşma fazla. Yaşasın ilk yıldız sonunda. yetmiş sekiz kere düşmeseydim o yerden. Şimdi yine aynı yere çıkıyoruz ama bu sefer o boss yok. Bu sefer başka bir şey var. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Şimdi göreceğiz. Kalem tarzı bir şey vardı galiba. Ben kamerayı uzatmayı unuttum. Dur. Uzatmayı değil de bir... Öldüm. Taktiği kestiniz mi? Taktiği kestiniz mi? Kesinlikle bilerek yaptım. Merhaba dostum, iyi uykular. Normal Mario oyunlarındaki bitirdiğimiz direğe benziyor. Bayağı uzunmuş. Evet, can aldım bir tane. Lan! Evet, burası artık buna dönüştü. Ve burada bir tane bir şey vardı. Burada mıydı? Aynen. <laughs> İlk bölüm söyledim arkadaşlar. Oyunu daha önce oynadım. Çoğu şey de aklımda zaten. Ama zaten e, olmasaydı bile oyunu mecbur olarak internetten bakarak yapmış olurdum. Çünkü <laughs> hem oynayamıyorum hem de bazı şeyler e, neydir? Yıldızlar bulması çok zor. Gerçekten zor. Bekleyeceğim ya. Hiç risk alamam. Şurada da bir tane yıldız var. Ama onu nasıl alacaktık? Onu unuttum. Bunu hak ettim. Tamam. Hareketi kestiniz mi? Nereye gideceğim lan? Ha, bu bizi taşıyormuş. Okey. Evet, yıldızımız da burada. Bir canla da olsa aldım. Evet, sıradaki şey yapacağız. Uçacağız. Aynen o tarz bir şey. Aa, evet yine öldüm. Şurayı biraz sakin mi geçsem acaba ya? Dur lan, o bahsettiği bir yıl. Evet. Konuşma. Buna çıkıyoruz. <laughs> Böyle deyince bir garip oldu ama. Bu bizi götürüyor. Tabii benden kaçmasın. Bakın şimdi kameraya da erişim sağlayamıyorum nedense. Dön. Nerede, nereye gidiyorsun oğlum? Lan nereye gidiyorsun? Kamerayı da döndüremiyorum ki nereye gittiğime baksam. Aha şurada lan direkt. Hayır. Aşırı sinir bozucu bir şey. Buraya bırak bari. Abi aşırı yamuk gidiyor ki. Evet, bizim işimiz burada. Konuş konuş, zıplama manyak. Evet, Cannon'ı hazırladım diyor senin için. Şimdi bizim işimiz şurada. Aynen. Görüyorsunuz.
Şuraya atacağız. Ee, oradan da oradan aşağı ineceğiz. Oradan da or- konuşamıyorum, evet. Yine konuşamıyorum. Şöyle bir atalım. Ee, yorum yapmak istemiyorum. Aa, ne kadar yukarı kaldırmam gerekiyor? Hayır, gösterdiğin yere gönder beni. Al. Oha! Sonunda. Güzel. Tamam, diğer yıldızı da aldık. Kendimi görebilir miyim? Teşekkür ederim. Oh yeah. Evet, üçüncü yıldızımızı da topladık. Acı çekiyorum şu an bölümü oynarken ama yapacak bir şey yok. Ee, üst kattaki... Ee, ha tamam, evet. Üst katta bir tane kapı var. O kapının kilidini açmışım çünkü sekiz tane yıldız topladım. Şimdi kırmızı coinleri toplayacağız. Red coin diyor. Dur bir saniye. Kırmızı coinleri toplarken yüz coin görevini de yapayım bence. Çünkü neden olmasın? Şimdi şuradaki arkadaşı da uyurken maalesef. Bu nasıl bir hitbox artık? Nereden vurdum? Şimdi ilk kırmızı coin'imiz burada. Güzel. Hıh. Aynen o sesi çıkardım ben de az önce. Bu arada ayıp ya. Bu adam neye dönüştü biliyor musunuz mu? Aa, bu adam şuna dönüştü. <laughs> Uyan lan. Ee, şurada var bir tane. Ha, parasını unuttum ben bunun. Dur. Al lan şunu. Gitmesin oğlum o. Orada bir kırmızı bir yer. Bir dakika. Aha, orada da var. Yani kafasındaki gölge buymuş. Ben de diyorum nasıl, niye gölge var kafasında? O zaman bunun üstüne çıkabiliyorum demektir. Aynen. Şurada mavi koyun şeyi vardı. Onları da toplayalım. Bunları sonra toplarım şimdi. Canım manım gitmesin. Bir sürü koyun var çünkü bölümde. Buradakini yapmak basit. Aynen altmış yediye çıktık buradan. Güzel. Buradan bir üç tane daha. Bekle. Bekle. Hiç acı çekmeye gerek yok. Bu arada toplamış <laughs> oldum onları da. Şuradan direkt direğe uçalım. Nasıl fikir? Aa, şurada bir tane daha kırmızı var. Uf, tamam, bir an çok korktum tutmayacak diye. Hazır direğe gelmişken şuradan ekstra canımızı da alalım. Tak. Tamam, buradan beş tane. Götür beni. Onu almakla hiç uğraşamam. Benim amacım şu an altımdaki... Evet. Buradan gidip alabilir miyim? Peki bence alırım. Aynen öyle. Oğlum şunu şöyle alabilir miyim lan acaba? Bunu böyle alırsam çok manyakça bir şey olur da bunu sonra deneyeceğim. Şimdi kırmızı e, coin toplamaya devam edelim. Bu direkt ne? Kırmızı coinler orada. Ben bunu düşünemiyorum, <laughs> düşüremiyorum ki. Sallanıyor. Ne yapalım? Şuradan atlayabilir miyim?
Of bak. Bir daha bunu tekte yapmam büyük bir mucize. Evet, yüz coin'i toplamış olduk. Bu yıldızı aldığımızda oyun gitmiyor, merak etmeyin. <laughs> Yürümeye devam edebiliyoruz map'te. Nasıl bir açıklamaydı? Yürümeye devam edebiliyoruz ne ya? Kelime dağarcığım o kadar küçük ki. Neyse. Evet. Okey. Bütün kırmızı coin'leri de toplamış olduk böylece. Şimdi güvenli bir şekilde aşağı inmek istiyorum. Yol nerede? Yol burada. Güzel. Güvenli bir şekilde de. Diğer yıldızı da aldık. on yıldıza çıktık.
Konuş artık.
Hemen sıradaki yıldız. Zaman kaybına hiç gerek yok. Bakıyoruz. Evet. Ee, kafesli adam mı deniyor artık? Bilmiyorum, şu an İngilizcem öldü. O az önce gördüğümüz o yukarıdaki. Ha şu. Şuradaki saçma absürt yıldız var ya o. Baykuş gel buraya. Gel buraya ama sakın beni garip grup uçurma, tamam mı? Evet. Tamam. Tamam, çok uçurdun, dur. Lütfen sağa dön. Lütfen böyle git. Evet. Dön. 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 Kamyon döndürsem daha rahat döndür. Dön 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 dön. Bırak. Niye zeyt? Yamuk bıraktı ama oğlum ya. Şundan deneyeceğim. Artık kendimi Cannon'la fırlatmayı deneyeceğim oraya. Çok saçma. Kim? Mümkün mü? Bence mümkün. Ben az önce duvarı mı kırdım? Evet, az önce duvarı kırdım. Bir kere daha deneyelim o zaman. Şimdi K... G... Tutmadı. Ama tutar ya. Olur gibi. Bilmiyorum ki. Olur mu? Şöyle mi fırlatsam? Nasıl fırlatayım? <laughs> Galiba böyle yapamayacağız ama bir kere daha denemek istiyorum. Abi oraya madem sadece baykuşla çıkabiliyoruz. Şu baykuşun kontrolünü bir düzgün yapaydınız. Ya çok saçma, hayır ya. Bu yaptım. Baykuşa hiç ihtiyacım yok. Gitsin işine baksın ya. Aa, şaka gibi. Aşırı garip grup uç- uçuyor. Gerçekten sinir oldum ya. Duvarı mı havaya uçur? Bir dakika, ben az önce galiba yanlışlıkla bunun çözümünü <laughs> buldum. Duvarı havaya uçur de diyor. Az önce ben yanlışlıkla duvarı yok ettim ve galiba, ama ben yıldız görmedim onu yaptığımda. Bir saniye dur. Duvarı bir daha havaya uçuralım. Çünkü tek havaya uçurabileceğimiz duvar mantıken orası. Diğer duvarlar hem bu kadar ince değil hem de ulaşması o kadar kolay değil. Ve bilmiyorum, artık daha gizli bir yer varsa da çok saçma. Bir ba- bakalım. Bak zaten e, tasarımı baktığımızda şurada bir çizgi var gördüğünüz üzere. Tasarım mı deniyor bilmiyorum. Texture. Bak diğerinde de var. Şuna bir daha vuralım biz. Bir şey çıkmadı. Ve can kaybetti. <laughs> Diğerine bakalım bir de. Lan in in çıkma.
Harbiden de çıktı yıldız. Çok saçmaydı bu arada. Yine Cannon'la gideceğim ben oraya. Havada oyunu bitireceğim yani. Aynen. Çok garip bir yıldızmış bu. Bunu buraya koymayı kim akıl etti? <laughs> Burada kaldı mı başka ya? Hepsini aldım galiba. Kontrol etmek için girelim. Aynen öyle. O zaman videonun da sonu geldi. İkinci bölümdeki bütün yıldızları toplayabildik. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Herhangi bir zorluk çıkmadı. Ee, biliyorsunuz önceki bölümde bir yıldızda çok fena bir sorun çıkmıştı. İleride halledeceğiz. Bir şeyleri açmamız gerekiyor ondan önce. Her neyse. Bir saniye, ben onu şu an yapabiliyor muyum? Videoyu bitirecektim de şimdi aklıma takıldığı için bitiremem videoyu şu an. Evet, aynen öyle, onu da yapabiliyoruz. Videonun başını hatırlayacaksınız, burada böyle bir ışık yoktu. Şimdi ışık var. Nasıl yapıyorduk? Aşağı mı bakıyorduk? Yukarı bakıyorduk. Evet. Evet, şimdi yıl e, kanatlı şapka. Kontrolleri bunun da çok zor. Kanatlı şapkayı böyle açıyoruz ve buradaki bütün paraları toplamam gerekiyor sanırım. Iskaladım. Ha hayır, şunları tamam. Abi bunun da kontrolleri ayrı zor ya.
Tamam kardeşim.
Iskaladım. Oğlum hareket etmesem düzgünce alabilirmişim lan. Lan bitiyor. Neyse, en azından taktiğini öğrendik. Düz gitmem yeterliymiş. Şimdi şu paraları takip edelim o zaman. Fazla abartılı uçmadan. Güzel, tamam. Parayı takip et, parayı takip et. Tamam, güzel sürüyorum şu anda. Mario'yu... Bir dakika, hayır, bu cümleyi tamamlamayacağım. Ya niye yakılıyorsun manyak? Evet, bozuldu. Bir saniye. Bu buton. Heh, tamam, şimdi açtık. Da bölümü tamamlaman gerekiyor mu bunu yapmam için? Evet, bir daha alalım şunu. Adam şapka çıkarmadan şapka taktı az önce. Ben niye mal gibi hareketler yapıyorum, bir saniye. Aynen. Alabilir miyim? Alamam. Şimdi bir analiz yapmam lazım. Nerede yıldızlar? Pardon, paralar. Biri şurada. Diğeri de burada. Daha buna ulaşamıyorsam ona hiç ulaşamam. Sakince. Sakince dedim. Bu yeri sakince değil. Hiç, hiç sakince değil şu an. Ben özgürlüğe gidiyorum. Bay bay arkadaşlar. Lan harbiden özgürlüğe gittim galiba. <laughs> Canımız eksilmiyor bonus bölüm olduğu için en azından da. Oha, ben niye o kadar düştüm? Aşırı sinir oldum şu an. Ama yeter be. Yine aynısı olduğuna göre çok kötü süreceğim.
<laughs> Aldım yine. Ağla. Evet işte bu. İşte bu be. Dur duvarı toslama. Vallahi hepsi boşa gider. Bitme. Bitme. Bit. Oh. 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 Az daha kalpten gidiyordum. <laughs> Harbi diyorum, az daha kalpten gidiyordum ya. Abi son saniye bitti. Harbi şaka gibi. Aa, bu arada şarkı çok güzel. Bu arada evet, yıldızı da ıskaladım. Bir kere daha ıskaladım. Güzel.